Dünya denen kadın. Ey örtülü kadın! Dört milyar yıldır genç ve bakire. Ne yaptın seni arzulayanlara? Nedendir sendeki bu neşe? Kolunu kırdık, elbisene çamur olduk. Yetmedi de oluk oluk üstüne yağdık. Ey iki milat insana haram kadın! Anne misin, kardeş mi, çocuk mu? Sen kendin demedin de biz sorduk mu? Gelin misin nesin, ne demeye elbisen bu kadar kalın? Ey gözlerden gizlenen kadın, kan ve tükürükle çağırdın, ter ve sidikle iz bıraktın. Ellerimizden kazma küreği attık. Herkes beyaz önlükler giydi. Etlerimizde arayınca bulamadık. Kırmızıda yoktun. Yeşilde, mavide olmadığın gibi. Hiç soyunmamış kadın, nasıl böyleyim? Bu kadar küçük. Ağzında süt kokusu çocuk. Sen nasıl böylesin? Nasılsın böyle büyük? Ben nasıl çırılçıplağım? Ya sen nasıl olur da örtüler altındasın? Beni ilk kez Tanrı soydu. Sonra annem. Kendi kendime soyunduğum da oldu. Giyindim de ne oldu? Tuttu bu sefer kadınım soydu. Peki ama sen hiç soyundun mu? Elbisenin kollarından seni gözetleyen kollara kendi elleriyle giydirecek kadar soydular mıydı? Boynundan aşağı seni arayanlar ya da yüzüstü çırılçıplak bırakılacak kadar sahip oldu mu sana kimse?
Ey tek kişilik yatakta yatan genç kız! Dünya, omuzlarından sıyırıp yorganı al koynuna beni. De artık bana, bana bir ninni de. Birbiri ardınca patlayan yıldızlardan, yanan ateşin aydınlığından de. Gencinden ve yaşlısından bahset hayatların. De ki birbirini kovalayan iki atlıdır. Doğum ve ölüm.